Merhaba sevgili 4. sınıf öğrencileri. Bu videomda sizlere bölme işlemi konusunu anlatacağım, göstereceğim. Bölme işlemi yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Nasıl daha kolay yapabiliriz? Nasıl daha çabuk yapabiliriz? Bunları göstereceğim. Birinci bölmemizden başlayalım. Şimdi bölme işlemine en büyük basamaktan başlayacağız. Yani toplama, çıkarma, çarpma işlemlerinde hep birler basamağından başlıyorduk ama bölmede tam tersi. Ve her bir basamağı buradaki bölen sayıya soracağız bölmek için. Hemen uygulayalım. İlk önce 1'i soruyorum. 1'de 8 bölebilir miyim? Var mı? Yok, bölemem. Neden bölemem? Şöyle düşünün. Elimde bir tane kalemim var. 8 öğrenciye paylaştırmak istiyorum. Tabii ki bölemem. Çünkü bir tane kalem yetmez ki. O yüzden yok. Ve 1'de 8 yok dediğimde buraya bir 0 koymam gerekiyor. Şimdi buna itiraz ettiğinizi duyar gibiyim. Öğretmenim, bizim öğretmenimiz koymuyor, okulda biz böyle yapmıyoruz dediğinizi duyar gibiyim. Evet, diğer videolarımda öğrenciler yorumlarda yazıyorlar. Ben de koymuyorum. Ama ben size burada bölmenin mantığını anlatmak için koydum. Yani buradaki basamağı bölen sayıya sorduğumuzda normalde buraya eğer yoksa 0 koymamız gerekiyor. Ha, baştaki 0'ı koymuyoruz. Niye? Çünkü baştaki 0'ın bir değeri yok ki. O yüzden koymuyoruz. Ben sadece mantığını anlatmak için böyle başladım. Diğerlerini de koymadan gideceğim zaten. Devam edelim. Ne yaptım? 1'de 8 yok. Yoksa buraya bir 0 koydum. Bölemedim. O zaman ne yapıyorum? İkisini beraber 16'yı soruyorum. 16'da 8 var mı? Evet. 2 defa var. 8, 8 daha 16 veya 2 kere 8 16. 2 kere 8 16. Yazıyorum ve çıkarıyorum. Niye çıkarıyorum? Çünkü ben 16 taneyi paylaştırdım ya, bakalım kalan var mı yok mu, onun için çıkarıyorum. Sonra ben şimdi buradayım ve yukarıdan bir basamak aşağı indiriyorum. Niye aşağıya indiriyorum? Çünkü ben artık ikinci alt kata indim yani. O yüzden yanıma çağırıyorum. Bir de şu hatayı yapıyor öğrenciler. İkisini beraber getiriyorlar. Hayır. Her defasında bir basamak getireceğiz. Yani 4'ü getireceğim önce. Ve getirdiğim basamağı buraya soracağım. Dedim ya, her basamağı sormak durumundayız. 4'te 8 var mı? Bölebilir miyim? Bölemem. Yine yetmiyor. Çünkü 4 kalem 8 çocuğa paylaştırılmaz. 4'te 8 yok. O zaman ne yapıyorum? Buraya 0 koyuyorum. İşte bu 0'ı unuttuğu için öğrenciler ben böyle anlatıyorum. Bakın buradaki 0'ı koymayı unutursanız bölme işleminizin sonucu yanlış çıkar. Ha, baştakini koymayabilirsiniz. Az sonra ben de koymadan gideceğim zaten. Devam edelim. 4'ü sordum değil mi? Ve diğer basamağa getiriyorum şimdi.
Ve getirdim, 4'ü bölememiştim. Şimdi diğer basamak gelince ikisi beraber 48 oldu. 48'de 8 kaç defa var? İşte burada şunu tavsiye ediyorum. Çarpım tablosunu ezberlemenizi öneriyorum. Çünkü eğer çarpım tablosunu ezbere bilirseniz buraya 6 geleceğini, çünkü 6 kere 8'in 48 olacağını hemen bulursunuz, zaman kazanırsınız ve kolayca yaparsınız. Eğer çarpım tablosunu ezberlemediyseniz başlarsınız saymaya. 8, 16, 24 sayarken şaşırabilirsiniz. Zaman kaybı olur. O yüzden diyorum çarpım tablosunu ezberlemeyin diye, çok uzatmayayım. 48'de 8 6 defa var. 6 kere 8 48. Ve ne yaptım? Yine çıkarıyorum. Bütün basamakları sordum ve bölme işlemini bitirdim. Kalan 0. Bu kalansız bir bölme işlemi oldu. Kalan burada 0 olduğunda biz kalansız bölme işlemi diyoruz. Cevap 206 çıktı. Evet, baştaki 0'ı koymamıza gerek yokmuş değil mi? Buradan bunu anladık. Ama ortadaki olursa eğer muhakkak koyacağız. Ben de baştaki 0'ı koymadan gideceğim şimdi. Devam edelim. 1'de 7 var mı? Yok. Bölemiyorum. Artık 0 koymuyorum. Sizin alışık olduğunuz tarzda. Ne yapıyorum o zaman? İkisini beraber. 17'de 7 kaç tane var? 7, 14. 2 defa var. 3 tane olsa 21 olur. Fazla gelir. Yani buradaki sayıyı geçmememiz gerekiyor. Bunu da unutmayın. 2 defa saydım. 2 kere 7 14. Çıkarıyorum. Bakın bu kez yani her seferinde çıkardığımızda 0 olmuyor yani. 7'den 4 çıktı 3. Şimdi öğrenciler burada şuna itiraz ediyor. Öğretmenim bu 3'ü niye sormadın? Sevgili öğrenciler, bu 3 basamak olarak gelmedi. Bu 3 nereden geldi? Çıkarma işleminin sonucu olarak kalanları ifade ediyor bu. Kendisi basamak olarak gelmediği için bunu tekrar sormayacağız. Yani her defasında kalan sayıyı sürekli sorup buraya 0 mı koyacağız? Hayır. Bunu karıştırmayın. Dediğim gibi çıkarma işleminden geldiği zaman buradaki rakamı tekrar bir defa daha sormamız gerekmiyor. Sormayacağız yani. Zaten sorsanız da yanlış olur. Zaten biz bu basamakları sorduk yani. Bu 3 dediğim gibi çıkarmadan geldi. Çok karıştırıyorlar. O yüzden üstüne basa basa söylüyorum. Devam edelim. Şu anda kalan 3. Ne yapıyorum? Yukarıdan yine bir basamak getiriyorum. 4 geldi. 34 oldu. 34'te 7 kaç defa var? Çarpım tablosunu hatırladım. 4 kere 7 28. 5 kere 7 35. Fazla geliyor. 5 veremem. O zaman 4 defa. 4 kere 7 28. Yazdım buraya. Çıkarıyorum. 4'ten çıkmaz. 14'ten 8 çıktı. 6. Evet. 0. Şimdi yapmadığım bir basamak var mı? Evet var. Yukarıda 0 var. Onu da ta bulunduğum yere getiriyorum. Ne oldu burası? 60. Şimdi 60'ta 7 kaç defa var? Bakın çarpım tablosunu ezberlemenin yararları. 7 kere 8 56. Biliyorum. 7 kere 9 63 fazla geldi. Demek ki buraya 8 gelecek. Eğer bilmeseydim başlardım saymaya. 7, 14, 21 bir sürü zaman harcardım. Devam edelim. 7 kere 8 56 oldu. Ve çıkarıyorum.
Kalan 4 oldu. İşte böyle bölmelere de eğer burada kalan varsa bölme bittikten sonra bunları da kalanlı bölme işlemi diyoruz. Bir de şunu söylemek istiyorum. Burada en son işimiz bittikten sonra kalan sayı buradaki sayıdan küçük olmak zorunda. Bakın burada 7, bakın 4. Yani burada kalan sayı 7 olamaz. Birbiriyle aynı olamaz. Ya da burada 8, 9 veya daha büyük sayılar olamaz. Olursa, eğer öyle olduysa yanlıştır demektir. Bölmeyi yanlış yaptınız demektir. Şu anda bölme işlemi doğru. Kalan sayı 4 ve buradan küçük doğru. Cevap 248 oldu. Şimdi iki basamak sayıları bölme yaparken nasıl yapacağız? Şöyle tahminlerden yararlanacağız. Yuvarlamalardan yararlanacağız. Başlayalım. 5'te 24 yok. 56'da 24. 24, 24, 48 eder. Veya 24, 24 sayamıyorsan 25, 25 düşünürsün. 25, 25, 50 mesela. Yaklaşık. 3 tane olsa fazla gelir zaten. Ya da şunu da düşünebilirsiniz. Bazen ben onu da kullanıyorum ama her zaman işe yaramıyor. Ara sıra işe yarıyor. Mesela 56'nın başında 5 var değil mi? 24'ün başında da 2 var. Şimdi 5'i 2'ye böldüğünüzde 2 defa olur. 3 kere 2 6 oluyor. Fazla geliyor. O zaman buradan da tahmin edebilirsiniz. Yani ben bazen birer tane basamağı görmezden geliyorum. Sanki 5'i 2'ye bölüyormuş gibi. Hani kolayca bulayım diye. Şuraya gelecek sayıyı kolayca bulayım diye öyle yapıyorum. 56'da 24 2 defa var. Sonra 2 defa olduktan sonra bunu çarpıyoruz. 2 kere 4 8. 2 kere 2 4. 48 oldu değil mi? Çıkarıyoruz. Çıkmaz. 16'dan 8 çıktı. 8. Evet, ne kaldı? 0. Şimdi yukarıdan bir basamak getiriyoruz. Ne oldu burası? 84. 84'te 24. Şimdi 24 24 saymak zor ya. Ne yapıyorduk? 25 25 sayabilirsiniz mesela. 25, 50, 75, 100. 4 tane olunca fazla geldi değil mi? O zaman 3 tane veririz. Çünkü 4 tane versek 84'ü geçecek. Devam edelim. 3 kere 4 12. Elde var 1. 3 kere 2 6, bir de elde 7. 72 oldu. Çıkarıyoruz. 2, 1, 12 kaldı. Yukarıdan şimdi 0'ı getirdim. 120 oldu. 120'de 24 kaç defa olur? Hani 4 tane 25 100 ediyordu değil mi? O zaman 5 tane olabilir. Çünkü bu zaten 25 değil. 5 tane 25 125 ediyor ama bu 25 olmadığına göre. Bir de şuradan tahmin edebilirsiniz. Bakın buraya 5 koydum çünkü 5 kere 4 20 yapıyor. Hani burada da 0 var ya. Oradan bir tahminde bulunuyorum yani. Devam edelim. Şimdi çarpalım. 5 kere 4 20. Elde var 2. 5 kere 2 10. 2 de elde 12. Bakın tam oldu. Çıkarıyorum. Ve bölmeyi bitirdim. Kalansız bir bölme oldu. Cevap 235 oldu. Şurayı ayırayım da bunlar birbirine biraz yakın oldu. Karışmasın. Şimdi bunu yapalım. 4'te 92 yok. 49'da yine yok. O zaman üçünü beraber soruyoruz. 496'da 92 kaç defa olabilir? Şimdi bunu 90 olarak düşünebilirsiniz. Öğretmenim 90 90'ı da saymak zor ya. Nasıl yapalım derseniz o zaman şöyle yapın. 496'dan bir rakamı görmezden gelin, 49 değil mi?
92'den de bir rakamı görmezden gelin. 9. Hani 9 kere 5 45 yapıyor. 9 kere 6 54 yapıyor. Bakın fazla geliyor. O zaman ben buraya 6 değil de 5 koyabilirim tahminen. Buradan da tahmin ediyorum. Hadi koyalım ve ilerleyelim. Ha, buraya koyduğumuz sayı az gelebilir bazen veya fazla gelebilir. Bir şey olmaz, silersiniz. Tekrar diğer sayıyı yazarsınız. 5 kere 2 10. Elde var 1. 5 kere 9 45. Bir elde 46. Bayağı yaklaştık değil mi? Çıkaralım 6. 9'dan 6 çıktı 3. 4'ten 4 çıktı 0. Yapmadığımız bir basamak var 8. Onu da getirelim. 368'de 92 kaç tane olabilir? Bakın yine aynı az önceki gibi. 92'nin başındaki 9'u görelim. 2'yi kapatalım mahsuscuktan. 368'in de en sondakini kapatalım. 36'da 9 kaç defa var? 4 kere 9 36 değil mi? O zaman 4 tane olabilir. Zaten şuradan da tahmin edersin. 4 kere 2 8 ya. Devam edelim. 4 kere 2 8. 4 kere 9 36 tam çıktı. İşte böyle tahminlerle yapacağız. Yani iki basamak sayılar olduğunda 92 92 sayamazsınız. Şimdi harflerle bölme. Aslında bu harflerle bölme çok kolay. Sadece tek tek tane tane yapmalısınız. Sanki bunları da bir sayı olarak düşünmelisiniz yani. Hayali. Şimdi K harfini KL'ye bölemem. Niye? Çünkü bu bir basamaklı, bu iki basamak. Zaten bir basamak sayı bundan küçük demekti yani. Küçük sayıyı büyüğe bölemezsin. O zaman zaten ikisini beraber soracaksın. KL'de KL kaç tane var? Aynısı. Bakın şöyle düşünün. Hani bölme işleminde 7 bölü 7 aynı sayıyı kendine böldüğün zaman ne olur? Cevap 1 oluyor değil mi? O zaman KL'de KL bir tane var demektir. Bir tane KL KL eder. Çıkarıyorum. L'den L çıktı 0. Yani aynı şeylerden çıkınca 0 kalıyor. Yukarıdan yine ne yapıyoruz? Bir basamak getiriyoruz. Yani K harfini getiriyoruz. K harfini KL'ye bölemem. Az geliyor. K'de KL yok. O zaman buraya 0 eklerim. Sonra L'yi getiririm. KL oldu. KL'de KL yine bir defa var. Ve bakın bölmeyi yapmış oldum. Bir harflerle de bölme oluyormuş demek ki. Bütün hepsini sordum, bitirdim. Cevap ne çıktı? 101 çıktı. Geldik ikinci kağıdımıza. İkinci kağıdımızda 3 basamak sayılarla bölme var. Bir de bölme işleminde verilmeyen yerler olduğunda nasıl yapacağız? Bu konu var. Aslında 3 basamak sayılarla bölme işlemini 4. sınıfta yapmıyoruz. 5. sınıfta yapıyoruz ama bazen öğrenciler diğer videolarımın altına yazanlar çok oldu. Öğretmenim 3 basamak sayıları da bize gösterseydin diye. Onun için bunu koydum. Bu bölme işlemi de bazı yardımcı kaynaklarda, ne bileyim deneme sınavlarında karşınıza çıkabilir. Böyle bir bölme işlemiyle karşılaştığınızda neler yapabilirsiniz? Bunları sizlere anlatacağım. Neyse şuradan başlayalım. Şimdi 1'de 352 yok. 15'te yine yok. 158'de yine yok. O zaman 4'ünü beraber soruyoruz. 1584'te 352 kaç tane var? Öğretmenim 352'yi 352 nasıl sayalım derseniz tabii ki saymak çok zor. Yuvarlamadan yararlanabilirsiniz. Yani 350 olarak düşünün bunu. 350 350 ne yapar? 700.
700 700 1400 ediyor. Yani 1584'e yaklaşıyorsun. Bir tane daha 350 koyduğunda 1750 oluyor. Fazla geliyor. O zaman 4 defa olduğunu anlayabilirsin. Koyalım, deneyelim. 4 kere 2 8. 4 kere 5 20. Elde var 2. 4 kere 3 12. 2 de elde 14. Bayağı yaklaştık değil mi? Bir tane daha fazla veremiyoruz. 5 tanesi fazla geliyor. Çıkaralım. 4'ten çıkmaz. 14'ten 8 çıktı. 6, 7 kaldı. 1 kaldı. 0. Şimdi 0'ı getiriyorum. Son basamak. Bunu da getireceğim ve bölmeyi bitireceğim. 1760'ta 352 kaç tane olur? Bakın 4 tane verdiğimizde 1408 çıktı. O zaman bir fazla 5 tane verebiliriz. Hani az önce demiştim ya 5 tane olduğunda 1760'a geliyor diye. Ya da farklı bir yöntem söyleyeyim. 352'nin son iki basamağını görmeyin. Başında ne var? 3 var. 1760'ın son iki basamağını görmeyin. 17 var. 17'de 3 kaç defa olabilir? 5 defa. 5 kere 3 15. 6 kere 3 18 fazla geliyor. O zaman 5 defa olduğunu böyle de tahmin edebilirsiniz. Çarpalım şimdi. 5 kere 2 10. Elde var 1. 5 kere 5 25. Bir de elde 26. Elde var 2. 5 kere 3 15. 2 de elde 17. Tam oldu. Ve çıkarıyorum. Kalansız bölme işlemi oldu. Cevap 45 çıktı. Şimdi gelelim buraya. Şimdi buradaki bölme işleminde şöyle yapıyoruz. İlk başta A harfini buradaki BB harfine bölemem. Niye? Çünkü A harfi tek başına bir basamaklı sayı, BB iki basamaklı sayı. O zaman bunların ikisi beraber sormam gerekiyor. Ve bu sayıyı sorduktan sonra BB'ye iki defa oldu. Buraya yazılmış zaten. İki defa çıkmış. Cevap 2 olmuş yani. Sonra bu 2 ile BB harfini çarptığımızda şuraya yazmamız gerekiyor değil mi? Bakın burada da 66 var. O zaman ben 66'yı 2'ye bölersem şunları bulabilirim. Kenarda bölerim. Hemen bölüyorum. 3 defa var. 6'da 3, yine 3 defa var. Bakın 33 oldu. Demek ki BB yerine 33 gelecek. Yani B harfi 3'müş. Rakamı buldum. Ve sonra çarptıktan sonra 66 olmuş ve çıkarma yapılmış. Şimdi A harfini şu çıkarmadan yararlanarak bulabilirim. Bakın 66 ve 16 kalmış. 16 ile 66'yı topladığınızda 82 oluyor. Ya da normal şöyle düşünün. 2'den 6 çıkmaz. 12'den 6 yani komşudan aldık. 12'den 6 çıktı. 6 komşuda bir fazla vereceğiz. 6 bir daha 7 bir de komşuya verdiği için 8 olması. Yani 82. A harfi 8 oldu yani. Buradan da bulabilirsiniz. Çeşitli yollardan bulabilirsiniz. Devam edelim. Sonra çıkarma yapıldıktan sonra C harfi gelmiş. Burası 3 basamaklı bir sayı olmuş. Sonra bu 3 basamaklı sayı 33'e sorulmuş. Ve bu kadar olmuş cevap. Ne olduğunu bilmiyoruz. Sonra bu çıkan cevapla 33 çarptığımızda 165 oluyor. 165'i 33'e bölersem o zaman bunu da bulabilirim. 165'i 33'e böleyim.
Burada da tahminden yararlanabilirsiniz. Bakın 165 son basamağı görmeyin 16. Bunun da en sondakini görmeyin 3. 16'da 3 5 kere var değil mi? 5 kere 3 15 en yakın. 6 kere 3 18 fazla geliyor. Çarpalım şimdi. 5 kere 3 15. Elde var 1. 5 kere 3 15. Bir de elde 16. Evet. Demek ki 5. Yani D harfinin yerine 5 geliyor. Bunu da bulduk. Sıra geldi C'yi bulmaya. 5 ile 33 çarpılmış 165 olmuş. Sonra çıkarma yapılmış. Burada 3 kalmış. Burada 0 var zaten. Buradaki C harfinde 3, 5 daha 8 olduğunu anlarsınız. Yani 168. Çünkü 165 çıkınca 3 kalıyor. C'yi de bulduk. D harfi 5 oldu. C harfi 3 oldu. 8 oldu. 3 nereden çıktı ya? Evet, bu şekilde C'yi de bulmuş olduk. Ve bunları toplamını soruyor. 8, 11, 19, 24. Cevap 24 oluyor. Bu şekilde cevabı bulmuş olduk. Umarım sizlere yararlı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.